Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. SİHA satılan ülkelerle önemli anlaşma. Milli bilgiler gizli tutulacak. Türkiye savunma sanayi alanında ihracat gerçekleştirdiği ülkelerle yerli ve milli teknoloji bilgilerinin gizli tutulması için harekete geçti. Türk SİHA'larını satın alan Ukrayna, Katar ve Libya ile bilgilerin korunması amacıyla gizlilik anlaşmaları imzalanırken, Türkiye'den Bayraktar T B iki SİHA satın alacak ilk NATO üyesi olan Polonya ile de benzer bir süreç işleniyor. Edinilen bilgiye göre Polonya ile savunma sanayinde gizlilik dereceli bilgilerin karşılıklı korunması için mütabakat zaptı imzalandı. Buna göre savunma sanayi ile ilgili gizlilik dereceli belge, bilgi, proje ve malzemeyi bilmesi gereken kişiler dışında kimse bilmeyecek. Bilgilerin çalınma ve sabotaja karşı korunması için tedbir alınacak. Bunların yanı sıra her türlü harp silahın, mühimmatın, araç ve gerecin ve bunların kritik alt sistem ve parçalarının alımı, satımı, üretimi, araştırma ve geliştirme faaliyetleri, hizmet, altyapı ve tesisler gizli tutulacak. Bilgi ve belgeler üçüncü kişilerle paylaşılmayacak. Gizlilik dereceli projelerin güvenli bir şekilde yürütülmesi için bilgi ve belgelere erişimi olan kişilerin güvenliği sağlanacak. Bunların muhafaza edileceği tesis ve yerler uygun şekilde emniyet altında tutulacak. Ayrıca Baykar tarafından geliştirilen Milli SİHA Bayraktar T B iki şu ana kadar Katar, Ukrayna, Polonya, Libya, Türkmenistan, Kırgızistan, Fas ve Azerbaycan'a ihraç edildi. Etiyopya'da bu SİHA'lar kullanılırken Arnavutluk, Letonya ve Macaristan'da Bayraktar T B iki ile yakından ilgileniyor.